Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün içerisi cevizli, Türk kahveli ve farklı sunumu ile harika bir kurabiye tarifim olacak sizler için. Hala Türk kahveli kurabiye denemediyseniz benim tarifimle mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle uygun bir kabın içerisine oda ısısında bekletmiş olduğum yüz elli gramlık tereyağını alıyoruz. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir adet yumurta kullanıyorum. Bir çay bardağı mısır nişastası ekliyorum. Ardından bir su bardağı pudra şekerini de ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm klasik su bardağı. Diğer malzemelerimi eklemeden şu şekilde malzemelerimi karıştırıyorum. Tüm kurabiye tariflerimde belirtiyorum ki kesinlikle katı yağınızın veya tereyağınızın oda sıcaklığında olması çok önemli. Malzemelerimi karıştırdıktan hemen sonra iki yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum. Hindistan cevizini mutlaka eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok farklı bir lezzet katacak. iki tatlı kaşığı Türk kahvesini de ilave ettim. bir çay bardağına yakın rondodan geçirmiş olduğum cevizi de içerisine ekliyorum. Unumu eklemeden evvel tüm malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Şimdi dört su bardağı kadar un ayarladım. Ne kadar un gidecek bilemiyorum. Öncelikle bir su bardağı unumu ekliyorum ve elekten geçiriyorum. Kurabiye tariflerimde yine belirtiyorum ki bu aşamada çok çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Yumurtanızın büyüklüğü, ununuzun kalitesi ve bardak ölçünüze göre un miktarı her zaman değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edin. Unumu eklemeye devam ederken hemen bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da üzerine ekliyorum. Spatulamı içerisinden çıkardım ve ikinci su bardağımı da kurabiyeme ilave ediyorum. Üçüncü su bardağımı da ekliyorum ve bu aşamadan sonra tamamen kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi kurabiye hamurum hala cıvık. Kalan bir su bardağı un da ilave edeceğim. Su bardağı eklemiş olduğum unum bana yeterli geldi. Hemen temiz elimle de bir test ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elime hiçbir şekilde yapışmıyor. Daha fazla un ilavesi yapmaya hiç gerek yok. Kurabiye hamurumu şeklini vermeye geçtim. Cevizden biraz büyük parçalar koparıyorum ve avuç içimde yuvarlayarak şeklini veriyorum. Daha sonrasında yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Aynı şekilde bütün hamurlarımı bitiriyorum. Takipçilerimin sorusu üzerine En önemli püf noktayı da araya eklemek istiyorum. Şimdi ben bu aşamayı hazırlarken bir yandan da fırınımı açtım. yüz seksen dereceye ayarladım. Şu an fırınım ısınıyor arkadaşlar. Kurabiye hamurum fırındayken yayıldı ve şekli bozuldu gibi sorularınız geldi. Bu aşamada belirttiğim gibi şeklini verirken siz de bir yandan fırınınızı açın, ısınsın. Kurabiye hamurlarında yayılmanın ve şekil bozukluklarının en büyük nedeni önden fırınınızı iyice ısıtmamış olmanız. Mutlaka bu püf noktasını atlamayalım. Kurabiyelerim fırına girmek için hazır. Oldukça da bereketli bir kurabiye arkadaşlar. kırk altı adet kurabiye hamuru elde ettim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında üzeri çatlayıncaya kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimi fırından aldım. Şimdi benmari usulü eritmiş olduğum yetmiş gramlık beyaz çikolatam var. Benmari usulü erittikten hemen sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklemesi yaptım. Bir miktar da şöyle Hindistan cevizim var. O şekilde süslemesini hazırlayacağım. Kurabiyelerimi son dokunuşlarını da hazırlıyorum. Kurabiyemin üst kısmını bir miktar beyaz çikolataya batırarak ardından Hindistan cevizine batıracağım. Hemen Hindistan cevizine de batırıyorum. Bu şekilde tamamını bitiriyorum. Kurabiyelerim artık sunum için hazırlar. Hem görseliyle hem de lezzetiyle gerçekten efsane bir kurabiye oldu. Hemen şöyle yakından da sizlere bir tanesini göstermek istiyorum. Çok lezzetli bir kurabiye, mutlaka denemelisin dediğiniz arkadaşınıza da göndermeyi unutmayın. İç dokusu da böyle bu şekilde arkadaşlar. Hindistan cevizinin, Türk kahvesinin, beyaz çikolatanın ve cevizin uyumu gerçekten harika oldu. Efsane bir tarif çıktı ortaya. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek videolarımdan da ilk siz haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayınız. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.